Evet arkadaşlar, yüzdelerde farklı bir aşamaya geçtik. Daha yeni bir önceki videoda şunu görmüştük. Yüzdesi bir sayının tamamını vermişti ve %5'ini, %15'ini, %35'ini falan sormuştu. Şimdi de bir sayının yüzde bilmem kaçı bu kadarsa tamamı kaçtır diyor. Hemen birinci yol ve ikinci yolu incelemeden önce sorumuza bakalım. %30'u 60 olan sayı. Tamamı 60 değil bakın. %30'u sadece 60. Bize bir %70'lik kalan dilimiyle birlikte 60 sayısının kaç olacağını soruyor. Birinci yol şu. Denklem kurma. X bilinmeyen, biz bilinmeyeni bulmaya çalışıyoruz. Aslında daha yeni bir önceki videoda yaptığımız işlemi tam tersinden yapıyoruz. %30 ne kadar? 30 bölü 100 eşittir diyorum 60. %30'u 60 olan bir sayının %100'ü kaçtır? Aslında bu kadar basit. 30x bölü 100 eşittir 60 ise paydasına 1 yazdım. İçler dışlar çarpımı yaptım. 30x eşittir 6000 oldu. Her iki tarafı 30'a böldüm. X'i yalnız bırakmak için bir sıfır sildim. Buradan da bir sıfır sildim. 600'ü 3'e böldüm. X eşittir 200 çıktı. Bu birinci yol. İkinci yolda tamamı 100 yüzdeliğin 30'unu soruyor bize. Biz bütün sayıyı bilmiyoruz ama %30'unun kaç ettiğini biliyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptık. 6000 eşittir 30x dedik. X buradan yine 200 çıktı. Hangi yöntemi kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Burada ikinci yol daha hızlı bir sonuç size verebilir. Şimdi bu soruda hemen bakalım buna. %40'ı 60 olan sayı kaçtır? Birinci yolu çözmeye gerek yok. İkinci yolla öğreteceğim bunu size çünkü. Tamamı 100. %40'ını istiyor bizden. %40'ı da 60'a eşitse bize x'i soruyor. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. 6000 eşittir 40x ise her iki tarafı 40'a bölüyorum. Amacım x'i yalnız bırakmak. Burası gitti. Buradan 0'ı sildim. 600'ü 4'e böldüm. X eşittir 150 çıktı. Bu kadar. Bakın bu kadar. %60'ı 120 olan sayı kaçtır sorusunda sizin çözmenizi istiyorum. Yapabiliyorsanız hemen diğer videoya geçebilirsiniz. Yapamadıysanız lütfen tekrar dinleyin. Kolay gelsin.